Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mets'te oynayacağız. Şu an ilk kanalımı açtım. Hadi oynamaya başlayalım. Dön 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 dön. Şimdi ilk önce hemen dışarı çıkalım. Şu an ekranı biraz ayarlayamadım. O yüzden biraz kötü gözüküyor. Bugün ilk videom olduğu için şu an çok heyecanlıyım. Biraz kısa sürebilir. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 5 like ve 4 abone gelirse çok mutlu olurum. Hemen dışarı çıkalım. Hemen kazalım. Kardeş önümden çekil. Ya çekilin. Bunlar çekilmiyor. Ya çekilsenize abi, kazamıyorum. Ne oldu önüme? Şey çıktı. Kas. Ya Allah'ım ya. Açın. Oh be. Hadi gidiyoruz arkadaşlar, hemen kaçalım. Burada çıkartamıyorum. Çıkar. Neyse buradan kaçalım direkt, jet ski ile gidelim. Kaçtık. Şimdi ilk önce bankayı mı soysak? Bankaya gidelim bence. Banka uygun değilse başka bir yere gidelim. Sesini biraz kısayım arkadaşlar. Rahatsız olmayın. Hadi bir 250 bin para oluyor tekrar. Uçak alacağım. Uçakta daha fazla yer var. Helikopter çünkü uygun olmuyor. Bazen arkadaşlarımla da oynuyorum.
Arkadaşlar bu videoyu böyle güzel bir like sayısı gelirse arkadaşımla video çekeceğim. Tabii ekran biraz küçük gözüküyor. Ondan dolayı üzgünüm. Telefondan oynuyorum. Neden çıkmıyor? Hadi be, internet kötü galiba. Neyse girelim. Ne güzel şey yapacaktık ya. Şansa bak. Arkadaşlar, şimdi isterseniz Brawl Stars'a da girebiliriz. Bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse gülmeme challenge videosu yapacağız. Ağzıma su koyacağım. Şey yapacağım öyle. Gel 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 gel. AFK şakası yaparsak yer mi acaba? Selam. Ben de. Aa! Aldım. Niye hep internet kötü ya? Oynayamadık. Bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Brawl Stars'a girelim. Hadi bakalım. Brawl Stars oynayalım bu sefer. Roblox'ta pek internet biraz kötü. Anında şey verdi. Alalım. Bir Leon çıksın var ya, çok sevinirim. <gasps> Ücretsiz. Açıyorum. Hadi be ya, bir kere 6 yazdığını görmedim ya. Ay şu paketi de açalım. Ne çıktığını görmeden. Ama büyük kutu da var. Küçük kutuyu açalım. Efsane şeyler gelmiş. Neyle oynasak? Hadi Carl'la oynayalım. Ne oynayalım? Çift hesaplaşma girelim. Arkadaşlar hayatımda ilk defa video çektiğim için şu an biraz kötü video çekiyorum. Ondan dolayı sizden özür diliyorum.
Geology
Hayır abi ya. Ha, bittik. Bunlar geliyor. Çok sıkıntı. Ultimi kullanayım. Kaçayım. Takım arkadaşım ölmez. Ölmedi. Hayır. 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 Şansa bak ya.
Carl is my name. Geology is my game.
Uf. Nani ile oynayalım. Ne oynayalım? Sıcak bölge güç ligi var. Görev yapalım biraz. 9 düşman yok et. 10 kez tekrar oyna. Tamam, 10 kez tekrar oyna. Nani ile oynayacağım. Kaybetsek de bir şey olmaz zaten. Ama yine de iyi oynayalım. Belki düşman yok et görevimiz olabilir. Abi bu ne, bana söyler misin ya? Tek tek yedik. Edgar alalım. Tek yedik adamlardan.
YOLO, woo!
Kim yok ki? Ay!
So lame.
Adamı öldüreceğiz dedik, kendimiz öldük.
You can't make me. Can't believe I have to do this. I'm lagging.
<gasps> Hadi birinci oluyordum. Biraz daha vursaydım. Bence yani, ama bunlar çok troll haritalar. Yani burada bu karakter değildi ama güzeldi bence yani. Kötü değildi.
I could do this if I wanted to.
Herkes oradan kaçtı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.